Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kahvaltılarınızın baş tacı olacak harika bir sos tarifiyle geldim. Dilerseniz nasıl hazırlamışım hep birlikte yapımına geçelim. Bu tarif için toplamda 3,5 kilo kadar Bursa domatesi kullandım. Bir diğer adıyla armut domatesi de diyebilirsiniz. Domateslerin hiçbir şekilde kabuklarını soymadan rondodan geçebilecek kadar büyüklükte doğruyorum. Özellikle kahvaltılık soslarda bu tarz domates tercih etmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü diğer domateslere nazaran Bursa domatesi daha az sulu oluyor. Ve kahvaltılık soslar için en ideal domates cinsi bence Bursa domatesi diye düşünüyorum. Eğer normal yemeklerinizde veya böyle makarna sosu gibi soslar hazırlayacaksanız diğer domateslerden de tercih edebilirsiniz. Ben bu şekilde tercih ettim. Bütün domateslerimi rondodan geçebilecek kadar küçüklükte doğradım. Ve içerisinde 1 kilogram kapya biber kullanacağım. Onun da yine şöyle çekirdeklerini çıkarıp yine uygun büyüklükte kesip kenara alacağım. Kapya biber miktarını isterseniz çoğaltabilirsiniz ya da azaltabilirsiniz. Domates miktarını da çoğaltıp azaltabilirsiniz. Elinizde ne kadar varsa ya da ne kadar aldıysanız diğer malzemeleri de buna göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Bunlar tamamen sizin tercihinize kalmış. Evet, bütün kapya biberlerimi de aynı büyüklükte aynı şekilde doğruyorum. Evet, biberlerimizin de hepsini iyice doğradık. Evet, şimdi içerisinde yine kullanacağım acı biberlere geçiyorum. 3-4 tane kırmızı acı biber, yine 3-4 tane de yeşil acı biber kullanacağım. Şöyle sap kısımlarını koparıp yine onları da 2'ye 3'e böleceğim. Rondodan rahat geçebilmesi için. Eğer daha çok acı seviyorsanız daha çok acı biber kullanabilirsiniz. Ya da acı sevmiyorsanız hiç acı biber de kullanmayabilirsiniz. Bunlar tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Evet, bu biberleri de bu şekilde doğrayalım. Evet, doğramış olduğum bütün malzemeleri şöyle kenara alıp rondodan geçireceğim. İlk etapta domatesleri geçiriyorum. Yine rondo aldığı kadar dolduruyorum içerisini.
Dediğim gibi arkadaşlar herhangi bir kabuklarını soymanıza gerek yok. Zaten rondodan geçirdiğinizde kabuk falan kalmıyor. Hepsi parçalanıyor. Evet, bu şekilde geçmesi yeterli. Şöyle tenceremi boşaltıyorum. Bütün domateslerimi aynı şekilde rondodan geçirip tencereye boşalttım. Şimdi sıra kapya biberlere geldi. Yine bunları da aynı şekilde rondodan geçirelim. Evet, biberlerimiz de hazır. Şimdi sıra acı biberlerimizde. Onları da yine rondoya koyalım. Ve sarımsaklarımı da ekliyorum. Yine bunları da acı biberlerin çekirdeklerini çıkarmadım arkadaşlar. Bu şekilde daha lezzetli oluyor. Yine bunları da bu şekilde geçirdik. Evet, şöyle tabağın içerisine alalım. Dediğim gibi miktarını azaltıp çoğaltabilirsiniz. Maydanozları rondodan geçirmedim. Onları ince ince doğrayıp sosun içerisine ekleyeceğim. Şöyle tenceremin içerisine kapya biber ve domateslerimi aldım. Şöyle iyice birbiriyle karışana kadar karıştıracağım. Daha sonra ocağın altı yüksek ateşte kaynamaya bırakıyorum. Ara ara bu şekilde karıştıralım arkadaşlar. Daha büyük ya da daha geniş bir tencerede kullanabilirsiniz. Sosumuz kaynamaya başladıktan sonra en az 1 saat kadar kaynaması gerekiyor. İyice suyunu çekene kadar. İlk etapta zaten önce sulanacak, daha sonra suyunu çekmeye başlayacaktır. O yüzden ocağınız sürekli yüksek ateşte olması gerekiyor. Ve yine mutlaka ara ara karıştırın. 1 saatin sonunda acı biber ve sarımsakları ekliyorum. Yine onları da iyice karıştıralım. Evet, bunları ekledikten sonra bir 15-20 dakika kadar daha kaynatacağım. Zaten yavaş yavaş kıvam almaya başlıyor. Evet, daha da suyunu çekti. Evet, şimdi yarım su bardağı kadar zeytinyağı kullanıyorum. Sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Ve yine yarım su bardağı sirke kullanıyorum. Üzüm sirkesi kullandım. Sizler elma sirkesi de kullanabilirsiniz.
1,5 yemek kaşığı kaya tuzu kullanıyorum arkadaşlar. Sos ve turşularda kaya tuzunun önemi gerçekten çok büyük. Daha raf ömrünü daha çok uzun tutmanızı sağlıyor. O yüzden kaya tuzu kullanmanızı tavsiye ederim. 1,5 yemek kaşığı kullandım. Damak zevkinize göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. 2 tatlı kaşığı çörek otu kullanıyorum arkadaşlar. 2 tatlı kaşığı kadar da isot kullanmıştım. Sanırım orayı atlamışım. Malzeme listesine eklerim. Oradan da bakabilirsiniz. Ve 1 su bardağı kadar dövülmüş ceviz. Ve yine ince ince doğramış olduğum maydanozları ilave ediyorum. Tekrar bu malzemelerimizi güzelce karıştıralım. 5 dakika daha kaynatacağım. Evet, sosumuz artık hazır. Şu an kavanozlara doldurabiliriz. Ben bu şekilde küçük kavanozlar tercih ettim. Sizler daha büyük ya da bunların daha küçük olanlarını tercih edebilirsiniz. Ocağın altını kapatmadan kısık ateşte kaynamaya devam ediyor. Şöyle kavanozlarımızı dolduralım. Evet, etrafını şöyle kağıt havluyla silelim ki kapaklarını kapattığımızda herhangi bir sorun yaşamayalım. Evet, iki kez çevirip iyice sıkılaştırıyorum. Bu şekilde ters çevirerek tezgahı kapatıyorum. Yine diğer kavanozlarımı da aynı şekilde doldurmaya devam ediyorum. Dediğim gibi ocağın altını kesinlikle kapatmıyoruz. Kavanozlar bitene kadar açık kalması gerekiyor sıcak olması için. Ve yine bütün kavanozların ağzını iyice kağıt havluyla silip o şekilde kapatalım. Ters çevirerek tezgahımıza alalım. Evet, bütün kavanozlar dolana kadar aynı işlemi uyguluyorum. Dediğim gibi sizler farklı büyüklükte kavanozlar kullanabilirsiniz. Evet, soslarımız hazır. Son kavanozunu da iyice kapatıp ters çeviriyorum. Bu şekilde bir gece beklemesi yeterli olacaktır. Serin ve kuru bir ortamda muhafaza ederseniz daha dayanıklı olur. Açıp tüketmeye başladığınızda açmış olduğunuz kavanozu muhakkak buzdolabında saklayın arkadaşlar. Çünkü açıldıktan sonra dışarıda kalmaması gerekiyor. Evet, sosumuz hazır. Kapaklar da iyice tuttu.
Gerçekten lezzeti, kıvamı, rengi harika oldu. Denemenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Ne çok akışkan ne de çok koyu bir kıvamda, gördüğünüz gibi tam olarak kıvamı gerçekten çok güzel. Şöyle ekmeğin üstüne sürerek de servis edebilirsiniz. Eğer bu videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, henüz kanalıma abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bir sonraki tariflerim ve videolarımda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.